Sultan ikinci. Murat Osmanlıların en kudretli hükümdarlarından birisi. Bu ilk videom değil ve son videom da olmayacak. E, çünkü ikinci. Murad'a karşı özel bir ilgim var. Onun zamanında ben Osmanlı Devleti'nin gerçek anlamda kimliğini bulduğunu, hem siyasi olarak hem kültürel olarak dünya ile, dünyadaki diğer imparatorluklarla boy ölçür hale geldiğini düşünüyorum. Ama ikinci. Murat duygusal bir insan gördüğümüz kadarıyla ve iki tane oğlu vardı onun başlangıçta. Bir tanesi Alaeddin Ali Çelebi, bir tanesi de Şehzade Mehmet ya da Fatih Sultan Mehmet. Fakat Alaeddin Ali Çelebi on dört yaşları civarında ani bir şekilde öldürülüyor. Yeni çıkan bir kaynakta zehirlendiği yazıyor. Diğer kaynaklarda ise sebep belirtilmeksizin genç yaşında öldüğü yazılıyor. Sultan Murat, Alaeddin Ali Çelebi'ye çok düşkün açıkçası ve oğlunun ölümünden aşırı derecede etkilendiği için bir anlamda tacını tahtını terk edip kendisini bir dergaha adayacak. Sonra da Manisa'ya gidecek. İşte bu süreç içerisinde oğlunun ölümünün etkisiyle tahtı küçük hayattaki tek oğlu Şehzade Mehmet'e bırakıp kendisi Manisa'ya çekilecek. Bu sadece iki yıl sürecek. İki yıl sonra tekrar ikinci kez Çandarlı Paşa'nın da desteğiyle tahta çıkacak.